Pamuk. Ah. Tatlım, özür dilerim. Ayağımın altında 700 tane kedi var maşallah, subhanallah. Allah'ım bağışlasın. Pamuk.
Pamuğum kızı. Pamuk. Pamuk. Pamukum. Pamuk seni yakaladım. Pamuk neredesin? Pamuk. Pis, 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 pis. Pamuk şeker. Anneş, anneş. Pamuk daha geldi. Pamuk.
<laughs> Allah'ım şu hareketlere bak ya. Tam bir fırlama ya. Pis, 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 pis. Pıtık. Yakaladım seni Pamuk. Pamuk seni yakaladım yaramazlık yaparken. Pamuk. Pamukum. Beyaz kafam gel buraya. Beyaz kafa. Maviş. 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 Pamuk gel. Pamuk bak. Pamuk ne göstereceğim? Gel buraya. Pamuk. Pamuk. Yoruldun mu bir tane? Emzirmekten yoruldu benim bir tane. Canım benim. Kuzucuklar, onun üstüne yatmayın. Havlunuzun üstüne yatın. Arada bana da şey atıyor. Al sana bebek. Bebeğim al. Pati ver. Pati ver. Pamuk pati ver. Pamuk. Pamukum pati ver. Pamukum. Pamukum pati ver. Bak ya. Yiyeceğim seni, ham yapacağım. Ham. Pamukum. Pamuk bak. Pamuk şuna bak pamuk. Pamuk gel. Pamuk. Bak pamuk.
Pamuğu hipnoz yapıyor şu anda. Pamuk. Pamuk. Hadi. Pamuk. Pis, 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 pis. Gel gel. Gel buraya. Aniko. Tatlı mavişlerim benim. Deli mavi. Deli mavi gel. Kuzu. Fatoş'un kuzuları. Kuzularım benim. Kuzularım. Deha ile Fatma'nın kuzuları bunlar. Canım. Allah. Şunu katma bir tanecim ya. Anladık. Şu anda vahşi hayat. Dışarıdaki vahşi hayata kendini hazırlamaya çalışıyorsun ama bana tırmık atmana gerek yok. Oo, çok sert. Wow. Çok sert. <laughs> Seni gidi. Seni gidi. At, at pati. At pati anne. İkinci annem ben senin bak. İkinci pati anne. İkinci pati. Ver pati. Ver pati. Ver pati. Ver pati. Ver pati. <laughs> Yerim senin o gözlerini. Gözlerini yerim senin. Ver pati. Ver pati. Ver pati. Kuzum. Canım. Canım maşallah Allah kuvvete illa billah. Kuzum. Allah'ım korusun seni. Allah'ım korusun. Kuzum ne güzel yavrular doymuş bana. Ne güzel yavrular doymuş benim kuzum. Kuzum. Annesinin kuzusu bir tane. Hadi bak. Tırmık atma, tamam mı? Tırmık atmak yok. Tırmık atma. Tırr. Bıdık. Bıdık. Şununla oynamayın çocuklar. Ah. Yuvanızı dağıtmışsınız, darmadağın yapmışsınız çocuklar. Şunlara bak hele ya. Hele bak şunun gözlerine. Maşallah subhanallah. Allah'ım bağışlasın. Bıdıklar bunlar. Tam bir bıdık ya. Bak ya bak. Bak kardeşine ne yapıyor bak. Bıdık. Bıdık. Ponçik. Ponçik gel buraya Ponçik. Tırmık atma sakın Ponçik. <laughs> Ponçik. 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 Beyaz ponçik gel buraya. Beyaz ponçik. Hadi topunla oyna biraz. Deha'nın sana verdiği topla oynasana biraz. Al oyna. Hadi. Ponçik. Ponçik, ponçik. Ponçik. Ponçikim. Hadi. Deha'nın verdiği topla oyna. Hadi al. Al. At bana. At bana lütfen. Oo, aferin at bana. Hadi sen de bana at. Al. Hadi at bana lütfen. At bana. At. Aferin sana al. Ponçikim. Beyaz ponçik. Nereye kayboldu? Diğer maviş karnını doyuruyor şu anda. Annişkosuyla. Sütçüğünü emiyor. Karnını doyuruyor kuzucuk. Karnını doyursun. Yemek yiyene dokunulmaz. Dıdıt. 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 Ponçik gel buraya. Maviş ponçik. Maviş ponçik ne? Aa, beyaz ponçikle karşılaştık. Beyaz ponçik gel, bir şey göstereceğim sana. Beyaz ponçik bak. Beyaz ponçik. Dıdıt. Deha'nın uğur böceğiyle ne güzel oynarmış benim beyaz ponçiğim. Deha'nın beyaz ponçiği, ikimizin beyaz ponçiği. Ponçik. Bak yine memeye gitti. Rahat bırakın annenizi diyorum. Bak ya. Bak ya. Şu anda süt arıyor annesinin memesinde. Pamuk şeker. Pamuk şeker. Pamuk şeker. Pamuk şeker. Pamuk şeker. Bak ya nasıl arıyor, aman Allah'ım. Nasıl arıyor, nasıl arıyor. Aman Allah'ım. Bak ya. Bak diğeri de geldi.
Annenin kuyruğunu rahat bırak evladım. Evladım, evladım. Anasının kuyruğunu çok seviyorum. Anneciğinin kuyruğuyla oynayacak. Bıdık. Maviş. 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 Gel buraya bıdıkım. Bıdıkım mavişim. Mavişim. Tatlıcım korkma. Korkma bir taneciğim. Güzelim benim. Masum tatlıcım benim. Senin kafanı seveyim. Senin kafanı seveyim benim. Tatlışım benim. Tatlışım. Bıdıkım. Güzelim. Güzelim benim. Tatlım. Hadi biraz pamuk şekeri çekelim de yavaş yavaş bay bay diyelim. Pamuk şekerim benim. Evet, ve hala mısın? Tatlı kedi. C E C E C. Nereye saklanmış? Nereye saklandın sen kızım? Kızım. Nereden bakıyorsun öyle? Bak buraya. Patiyi ver. Ver patiyi. Ver patiyi. Gördüm seni, yakaladım. Yakaladım tatlım burada. Aman dikkatli ol.
Boncuk. Boncuk. Hadi kapatıyoruz bir tanem, gel. Hadi. Tatlışım bir dakika yüzünü bana döner misin lütfen? Tatlış. Tatlış. Tatlışım gözlerini bana döner misin bir dakikacık? Aferin sana. Bir tane daha. Bir tane daha anneye dön anne. İkinci annene. İkinci anneye. İkinci anneye. Gözcükler. Gözlerini bir kez daha bana dön anneciğim hadi. Hadi anneciğim lütfen. Hadi güzelim.